Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çekilişi kazanlara petlerini veriyorum. Yani hayvanlarını. Kuromi kedisini Milky Way kazandı. Ona şimdi Kuromi kedisini vereceğim. Attım. Kabul etmesini bekliyorum. Sadık dost takas ediyorum. Şimdi vereceğim. Bu arada. Haydi bakalım. Sen de onayla. Ve verdim. Sıra eline gidiyorum. Teşekkürler diyor. Bay bay. Evet arkadaşlar, PKXD'ye bug oldu. Eline ped veremedim, yani hayvanı veremedim. Bu yüzden onu video dışı vereceğim. Evet, izlediyseniz abone olmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.